Olay TV'nin 10. köyüne hoş geldiniz. Niye 10. köy? Çünkü doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar. 10. Köyün 21. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüze Uşak Üniversitesi'ndeki Skandal 19 Mayıs konferansı ile başlıyoruz. Rektör Savaş başta olmak üzere Uşak Üniversitesi ile ilgili yok şurada başarılı olduk, yok şöyle birinci geldik, hem Türkiye hem dünya sıralamasında başarılı üniversiteler arasındayız gibi haberlerle allayıp pulladığımız adeta üniversitemiz maalesef bu kez sınıfta kaldı. Yaklaşık 30 bin öğrencinin öğrenim gördüğü üniversitede düzenlenen 106. yılında 19 Mayıs üzerine değerlendirmeler başlıklı konferansa 4'ü öğretim görevlisi 30 kişinin katılması elbette ki eleştirilere neden oldu. Hadi rektör Savaş'ı anladık diyelim. Kelli felli rektör yardımcılarından birisi de mi katılmaz? Üniversitenin genel sekreteri, Milli Eğitim eski müdürü Bülent Şahin'in bile katılmaması üniversitenin başarılarına gölge düşürmüş oldu bence. Burada ihmalden çok başka şeyler aramak gerekiyor. Ama o konulara şimdilik girmeyelim. Kapalı olan üniversitenin yemekhanesini ve misafirhanesini pandemiden bu yana açıp çalıştıramayan beceriksiz yöneticilerden ne beklenirdi zaten? Bir diğer ilginç gelişme Uşak Belediyesi'nde yaşandı. Uşak Belediyesi Başkan Yardımcısı Serap Saruhan, Belediye Başkanı Özkan Yalım ile görüşmesinin ardından istifasını sundu. Başkan yardımcılığı görevine memur kadrosundan atanan Serap Saruhan'ın eşi Avukat Özhan Saruhan daha önce İYİ Parti'den belediye başkan adayı olan Muhammed Gür'ün Başkan Yalım'ın baş danışmanlığına atanmasını sert bir dille eleştirmesiyle dikkat çekmişti. Diğer taraftan Denizli tekstil devlerinden Çiçekçi Tekstil'in ekonomik zorluklar nedeniyle Konkordato başvurusunda bulunması bu firmayla çalışan Uşaklı tekstil firmalarında olumsuz yönde etkilemişti. Yaklaşık 500 milyon lira alacağı bulunan Uşaklı 8 tekstil firması alacak kaygısı içinde dururken bu da yetmezmiş gibi Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta faaliyette bulunan Akaylar Tekstil'in de Konkordato'ya gittiği gündemde. Bu firma ile çalışan Uşaklı tekstil firmalarının riskinin ise 1 milyar lira civarında olduğu öğrenildi. Konkordato demişken Uşak'ın en eski alışveriş market zincirlerinden olan Ege Şok da Konkordato ilan etti. Yaklaşık 350 milyon lira borcu bulunduğu iddia edilen Ege Şok'un mal varlığı ise 1,5 milyar TL. Neredeyse 5 katı. Yetkililer en kısa sürede başta çalışanların maaşları olmak üzere ödemelerin bayramdan önce yapılacağını, diğer borçların ise 2-3 ay içerisinde ödeneceğini söylediler. AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş, İl Başkan Yardımcısı Muhammed Kuzubaşıoğlu, İl Genel Grup Başkanı Mehmet Bayar, Yönetim Kurulu üyeleri İzzet Demir ve Önder Karakuş ile birlikte bizi de ziyarete geldiler. İletişim eksikliklerinin giderilmesi bakımından siyasetçilerin Medya mensuplarıyla bu tür görüşmelerde bulunmaları son derece olumludur. Hep kendi mahallelerinde hal hatır sormak yerine arada sırada olsa başka başka mahallelerde bu tür nabız yoklamaları, basın mensuplarıyla görüş alışverişinde bulunmaları doğru haber ve bilgilerin kamuoyuna aktarılması bakımından çok önemlidir. Bizler sonuçta gazeteci olarak doğru bilgi ve haberleri kamuoyuyla paylaşmak adına görevler yapıyoruz. Bizim aynı mahalleden, karşı mahalleden veya yan mahalleden olmamız beklenemez. Beşiktaşların klasik çarşı her şeye karşı sloganı çerçevesinde gazeteci muhalif olmalıdır. Tarafsız, objektif habercilik anlayışında yanlışın karşısında doğrunun yanında olmamız gerekiyor. Gerçek gazetecilik bunu gerektiriyor. Evet, Sayın Güneş bu görüşmemizde Stokaj Havaalanı tartışmalarına bir başka boyut getirerek CHP'li Belediye Başkanı Özkan Yalım ile CHP Uşak Milletvekili Ali Karaoba arasındaki çelişkiyi gündeme taşıdı. Ve Belediye Başkanı Özkan Yalım buna karşı çıkarken kendi partisinin milletvekili Ali Karaoba hani yapılıyordu niye yapmıyorsunuz diyor. Bu çelişkiyi anlamak mümkün değil. Anlaşılan Uşak'a hizmet konusunda bile anlaşamayan bu siyasi anlayış ve yapıdan bu memlekete nasıl hayır gelir bilemiyorum. Uşak Havalimanı hem uçuşlara açılabilir hem de Stokaj Havaalanı olabilir açıklamasında bulunarak bu tartışmalara noktayı koydu diye düşünüyorum. Sağlık Müdürü ve Turizm Müdürü'ne kafayı takmış durumdayım. Sabri Ceylan'ın Uşak Özel İdare Sekreterliğine atanması nedeniyle boşalan koltuğa oturan Yavuz Çakar'a hayırlı olsun ziyaretine gittim. Randevusuz gittiğim için sekreteri misafiri var biraz bekleyin dedi. Müdür Bey'in makam odasının kapısı da açık olduğu için ister istemez kulak misafiri oldum. Eğlence köyü muhtarı ile siyaset konuşuyorlardı. Muhtar özellikle Eşme Belediye Başkanlığı'nı kaybetmelerini hazmedememiş olmalı ki seçimi kazanan Yılmaz Tozan'ı eleştiriyordu. Terazinin bir kefesine Yılmaz Tozan'ı koysan 10 çeker, diğer tarafına da Mustafa Çetin Başkanı koysan Mustafa Çetin 90 çeker gibi değerlendirmelerde bulunarak teşkilat olarak birlik ve beraberliği sağlayamadığımız için böyle oldu dedi. Baktım siyaset muhabbeti uzayacak, sekretere beklediğimi hatırlatmasını söyledim de siyaset muhabbeti sona erdi. Biz de kendisiyle tanışma ve konuşma fırsatı bulduk. Laf döndü dolaştı Ulubey kanyonlarına geldi. Dünyaca ünlü kanyonumuzun pislikten ve çöplükten dolayı Turizm Bakanlığı'nın internet sitesinde Türkiye'de gezilecek kanyonlar arasında yer almıyor. Bu konuda bir çalışma var mı diye sorduğumda bu konudan haberim yok yanıtını verdi. Halbuki aylar öncesinde bu olay Uşak medyasında haber yapıldı. Ama bizim turizm müdürü olaya Fransız kalmış anlaşılan. Allah'tan Kent Konseyi Başkanı Karadedeoğlu'nu müdür yardımcısı yaptılar. Belki de Turizm Müdürlüğü'ndeki boşluğu doldururlar diye düşünüyorum. Diğer taraftan hafta sonu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası seçimleri vardı. Eski Başkan Uğur Albayrak 7 oy farkıyla rakibi İsmail Balta'yı geride bıraktı. Aslında burada belirtmek istediğim medyanın gücünün bu seçimlere yansımış olmasıydı. Çözüm grubu adayı Albayrak, parayı iyi yönetemediler, yapı ruhsatını ve arsayı alamadılar söylemleriyle yürüttüğü seçim kampanyasını başarıyla sürdürürken Pusula grubu adayı İsmail Balta adeta basından kaçtı ve seçimi çantada keklik gördüğü için olsa gerek hiçbir çalışma ve projesini paylaşmadı. Sonuçta Uşak'taki Muhasebeci ve mali müşavirler sıradan bir meslek grubu değiller. Albayrak iletişim kanallarını iyi yönetti. Söylem ve projeleriyle geriden başladığı seçimi başarıyla tamamladı. Hayırlı olsun diyelim. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.